MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan Kahramanmaraş'ta bir dizi temaslarda bulundu. MÜSİAD Kahramanmaraş Yönetimi ve üyeleri düzenlenen kahvaltı programıyla Başkan Abdurrahman Kaan ile bir araya geldi.
بالصحة والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير.
Başkan Kaan'a MÜSİAD Genel Merkez Yerel Üst Kurul Başkanı Ahmet Şekerli, MÜSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Mustafa Buluntu, MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi ve MÜSİAD Kahramanmaraş Yönetimi eşlik etti. Kahramanmaraş'ın doğal miraslarını gezen Başkan Abdurrahman Kaan, Yavşan Yaylası Tabiat Parkı'nda ziyaret etti. Başkan Abdurrahman Kaan burada Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç ile incelemelerde bulunarak bilgi alışverişi yaptı.
Bu yarpuz. Reyhan değil, yarpuz. Bunun kokusu da güzel. Bunun boranısı olur tazeyken. Ya.
Yaylanın turizme kazandırılması için çalışmalar içerisinde olduklarını belirten Başkan Kaan açıklamasında herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum dedi.
Çok güzel doğa harikası bir yer ve herkesin gelmesi, bu havayı teneffüs etmesi gereken bir yer. Ben aynı zamanda MÜSİAD Şube Başkanımız Serdar Bey'e de burada teşekkür ediyorum. Bizi bu programla birlikte burayla da buluşturdu. Daha önce Başkonuş'la ilgili bir çalışmamız vardı ama şimdi buraya baktıkça buranın havasını daha iyi olduğunu da gördük. Ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Sayın Milletvekilimizle birlikte burada beraber güzel bir gün geçirdik. Buranın da işletmesini kiralayan, aynı zamanda Ahmet Kılçık kardeşimizle de bugün konuştuk. Güzel proje fikirleri burada gelişti. İnşallah buranın hayata geçirmesiyle birlikte bizlerin de MÜSİAD camiası olarak desteğiyle inşallah burayı da markalaştırma konusunda biz de gereken desteği vereceğiz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ise konuşmasında Ilıca, Fırnız, Başkonuş çalışmalarının ardından Yavşan Yaylası için de çalışmalarımızı başlattık dedi.
Her zaman şunu söylüyoruz. Kahramanmaraş'ımız gerçekten doğal güzelliğiyle, doğal mirasıyla, yaylasıyla, ovasıyla, suyuyla son derece eşsiz mekanlara sahip bir şehrimiz. Biz tabii bu doğal güzelliklerimizin altyapısını geliştirerek daha fazla ziyaretçi, turizm potansiyelini geliştirmek istiyoruz. Ilıca'dan, Yeşilgöz'den, Fırnız'dan, Başkonuş'tan başlattığımız çalışmalarımızı Yavşan Yaylamızda devam ettiriyoruz. Bugün geldiğimizde gördük 8 kilometrelik yaklaşık yolumuzu, bu yayla yolumuzu altyapısını oluşturduk. Haftaya asfaltını da atıyoruz. Ayrıca <clears throat> Dere Boğazı'nda Mahalle içerisinden geçen yolumuzu da inşallah 4,5 kilometrelik bir daha transit bir yol açacağız. Fen işlerimiz o konuda çalışıyor. Onu da açtığımızda, asfaltı da iyileştirdiğimizde inşallah buranın ziyaretçi potansiyeli artmış olacak.
Milletvekili Kılıç, MÜSİAD Genel Başkanı Kaan'ın burada yapılacak olan çalışmalara katkı sunacak olması bizleri mutlu ediyor dedi.
MÜSİAD Genel Başkanımızın burada yapılacak olan hizmetlere katkı vereceği sözü de bizi gerçekten Kahramanmaraşlılar olarak çok sevindirmiştir. Kahramanmaraş'ımızın Yavşan Yaylamızla, Tabiat Parkımızla beraber geneli güzel. Dağı, ovası, havası buradadır her şeyin hası. Yıllanır dağlarında kar, mümbittir zümrüt ovalar diye uzayıp giden bir deyişte işte Yavşan Yaylası bu deyişe konu olan yerlerden bir tanesidir.
MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi de Yavşan Yaylası'ndaki ziyareti Aksu Haber'e değerlendirdi.
Evet, bizler Kahramanmaraş'ın her tarafının ayrı bir güzelliğini insanlara tanıtmak amacıyla bugün de Yavşan Yaylası'nda bir program düzenledik. Sayın Genel Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Milletvekilimiz ve kıymetli hazırınla birlikte Yavşan Yaylası'nın tadını çıkarttık diyebiliriz bugün için. Tüm Kahramanmaraşları, hemşerilerimizi Yavşan Yaylası'nın yeni halini görmelerini, ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yavşan Yaylası Tabiat Parkı İşletme Sahibi Ahmet Kılıçık ise ziyaretlerinden dolayı Başkan Kaan'a teşekkür etti.
Ben MÜSİAD Genel Başkanımız ve Şube Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız yolumuzu yapıyor şu anda Derebağzı'ndan Yavşan arasını. Rabbim nasip ederse sözünü de almak istiyoruz şimdi buradan. Fatmalı'dan Yavşan arasını sözünü almak istiyoruz başkanımızdan.
Zaten programladık, yapıyoruz.
Allah razı olsun başkanım. MÜSİAD Genel Başkanımıza ve misafirlerin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Heyet daha sonrasında Kahramanmaraş'ın dünya ünlü markası Mado'yu ziyaret etti. Mado ziyaretinin ardından gün sonu değerlendirmesi yapan MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan, hemen hemen her yıl Kahramanmaraş'a gelmeye başladık. Burayı seviyoruz, bu bölgeyi seviyoruz dedi.
Hemen hemen her yıl Kahramanmaraş'a gelmeye başladık. Seviyoruz bölgeyi. Aynı zamanda sanayisiyle bilinen bir şehrimiz. Bununla birlikte her geldiğimiz zaman şube başkanımız sağ olsun Serdar Bey de bize refakat ediyor. Daha önceki başkanlarımız da aynı şekilde. Bir de tabii bizim şöyle bir avantajı var Kahramanmaraş'ın. Yönetim kurulu üyemizde MÜSİAD'ın 3 tane Kahramanmaraşlı var.
Şimdi tabii Kahramanmaraş'ı biz sanayide, yani tarıma dayalı ekonomisini yavaş yavaş artık sanayinin de hakim olması konusunda da mücadele ederken bir yanda da turizm sektörüne de yoğunlaşmasını istiyoruz. Bu bakımdan ziyaretlerimizi yaparken de sizin de belirttiğiniz gibi Dulkadiroğlu'nu, 12 Şubat Belediyesi'ni ziyarette bulunduk. Onun öncesinde Büyükşehir Belediye Başkanımızla Hayrettin Bey'le güzel istişarelerde bulunduk. Aynı zamanda üye ziyaretleri yaptık. Biz bu Covid sürecinde, salgın sürecinde 65. ilim Kahramanmaraş. İş dünyasının nabzını tutmak için sürekli olarak diğer diğer geziyoruz. Aynı zamanda da işletmeleri, firma sahiplerini de bir araya getirmeye çalışıyoruz.
MADA Yönetim Kurulu Üyesi Atilla Kambursa, başkanımıza bizi ayrıca ziyaret ettiği için teşekkürlerimizi iletiyoruz dedi.
Kahramanmaraş'a gelip bizi ziyaret etmiş olduğu için kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabii kendiyle bizim ayrıca bir bağımız var. O da sütçü, ben de sütçüyüm. O da ayrıca bir özelliğimiz. Ayrıca özellikle başka derneklerde de beraberliğimiz var.
Sağ olasın.
Bundan sonra MÜSİAD bitince biraz daha orada daha çok çalışırız herhalde. MÜSİAD varken oraya çok gelip gidemiyordu.
MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi ise en kısa süre içerisinde başkanımızı tekrardan ağırlamayı diliyoruz dedi.
Kıymetli Genel Başkanımıza ve beraberindeki heyetin Kahramanmaraş'a yaptıkları ziyarette bizleri onurlandırdığı için ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah en kısa süre içerisinde kendilerini tekrar Kahramanmaraş'ta ağırlamayı canı gönülden arzu ediyoruz.
MÜSİAD Genel Merkez Yerel Üst Kurul Başkanı Ahmet Şekerli açıklamasında buradan mutlu ayrılıyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz dedi.
Valla buradan mutlu ayrılıyoruz elhamdülillah. Sanayici ile ilgili de önemli işte sanayicilerin alanlarıyla ilgili bilhassa burada bir arsa sorunumuz var. Malum yatırım yapacağız, yapacağımız yerlerde bir arsa sorunu yaşıyoruz. Bunlarla ilgili de bir çalışmalarımız var. Yaklaşık 4 yıldan beri çalışıyoruz, sürdürüyoruz. İnşallah bunların hepsini genel olarak bir topladık Genel Başkanımla beraber. Bugün de dönüşü gerçekleştiriyoruz. Maraş Genel Başkanımızı seviyor, Genel Başkanımız Maraş'ı seviyor. Elhamdülillah ben de bir Maraşlı olarak bununla gurur duyuyorum.